Bizim mevsimsel sıkıntılarımız çok. Şöyle anlatayım. 8 sene önce 19 Mayıs'ta kiraz kalmamıştı Karadır'da. 8 sene evvel 19 Mayıs günü Karadır'da kiraz kalmamıştı. Toplanmıştı. Bitmişti kiraz. Şimdi ne oluyor? Haziran'ı geçtik. Daha erkencilerimiz yeni bitti. Geççiler yeni başladı. Mevsimsel sıkıntı var. Ha, bu bütün dünyada var. Nedir? Hava. Kiraz güneşi çok sever. Ekin gibi, gündöndü gibi, ayçiçeği gibi. Geceleyin havanın 4 derece, 5 derece, 6 derece olması Mayıs ayında son 2 seneden beri özellikle gecelerin çok serin olması kirazın gelişimini olumsuz etkiliyor. Akşam soğuk, sabaha da sıcak bastığı zaman kiraz çatlıyor. Yarılıyor kiraz. Zaten bizim kirazımıza dediğim gibi geniş kalibreli bir kiraz. Sabaha bir geliyorsun kiraz bütün su akıtmış. Bir bakıyorsun yarılmış kiraz. Mevsimsel. Yani kirazın dediğim gibi geceleri serin olması kirazın büyümemesi. Gündüz sıcağı yiyecek. Gece normal sıcaklıklarda gitse bütün kirazlarımız şişer bizim. Daha verimli olur. Ama korumaya alıyor meyve kendini.
Acaba bir şey olacak mı der gibi yani. Nasıl mont giyiyoruz? Üşümeyelim diye ya da bir hırka atıyoruz üstümüze. O da aynı. Korumaya alıyor kendini. O da bizde gelişimi engelliyor. Şimdi kiraz her gün sabah toplanır. Bir geliyoruz. Bugün diyoruz ki döne döne topluyoruz biz. Döne döne toplamak denir. Ertesi gün diyoruz olur. Normalde eskiden oluyordu. Bir günde olurdu kiraz. Bir geliyoruz ertesi günün gene yeşil. Ama akşam serin. Sıkıntılar bunlar. Ya mevsimsel sıkıntılar. Ama dediğim gibi bir hafta, bir ay, bir hafta ile bir ay arası geç atıyor. Ha Allah'a şükür. Geçen sene çok, bu sene iyiyiz. Geçen sene iki akşam kırağı yapması bütün üretici arkadaşları olumsuz etkiledi. Geçen sene kiraz yok gibi bir şeydi.